Bugün e, H D P'nin, H D P Gençliğin üçüncü e, olağan kongresinde e, bulunuyoruz. E, burada bugün e, çok önemli bir sorun olan e, özel savaş politikalarında e, aslında sadece e, Kürtlerin değil e, e, birçok toplumun, birçok halkın etkilendiğini söyleyebiliriz. E, ama öncelikle e, Kürt kadını, Kürt e, genci e, başta olmak üzere e, olan bir e, şey politikadır. E, onlar üzerine genelde oluyor. Ee, öncelikle e, Kürt kadını üzerine olan e, savaş politikalarına değinmek istiyorum. E, özellikle e, öğrenci arkadaşlar, öğrenci e, kadın arkadaşlar e, üzerinde yurtlarda, üniversitelerde e, çok e, ciddi savaş politikaları var. E, duygu başlığı altında kadınların duygularını sömürdüğü bir e, noktadan e, bu da önemli bir e, savaş politikasıdır. E, Kürt dili üzerine özel savaş politikaları vardır. E, bu alanda Kürt gençleri her zaman alanlarda olmalıdır. E, her zaman e, dilini e, konuşmalıdır. Her zaman bu bilinçli olan arkadaşların e, başka arkadaşlara ulaşması, başka arkadaşlara e, yön vermesi gerekmektedir.
Şimdi öncelikle bu bahsettiğiniz süreç daha çok kadınlar üzerinden sürdürülüyor. Çünkü topluma yön veren, toplumu geliştiren ya da toplumun gerilemesine sebebiyet veren kadındır. Eğer kadın toplumdan düşürülürse bir nevi o toplum yok edilmiş olur. Şimdi özellikle Kürdistan coğrafyasında sizin de bahsettiğiniz gibi üniformalı erkekler tarafından yapılıyor. Devlet bunları, bu üniformalı erkekleri kendisi seçiyor. Kadınların dikkatini çekebilecek potansiyelde olan erkekleri seçip Kürdistan bölgesinde bunları yoğunlaştırıp kadınlar üzerinde etki kurulmasını sağlıyor. Çünkü dediğim gibi az önce de dile getirdim, eğer kadın düşürülürse toplum da düşürülür. Duygusal bağ üzerinden ilerleyerek kadınları kendi ağlarına düşürmeye çalışıyorlar. Bunun örneklerini de verebiliriz. Gülistan Doku, İpek Yer ve daha niceleri. Öncelikle gençler bu konuda bilinçli olmak zorunda. O bilinci kendilerinde oturturlarsa, kendileriyle içse-, içselleştirirlerse bu konuda daha duyarlı davranabilirler. Çevrelerine de bu bilinci aşılayabilirler. Bilinçli olun, çevrenizi bilinçlendirin. Kirli oyunlar oynanıyor. Devlet tarafından bizim üstümüzde kirli oyunlar oynanıyor. Sürekli oynanıyordu. Yüzyıllardır devam eden bir oyun. Bunu devam da ettirmek istiyorlar. Ama biz kesinlikle buna izin vermeyeceğiz. Gençlik olarak hiçbir zaman boyun eğmedik, boyun da eğmeyeceğiz.
Zaten gençlikten korkan bir iktidar var karşımızda maalesef ki. Gençliği her zaman kendini düşman olarak gören bir iktidar var. Ve özellikle sizin de dediğiniz gibi daha çok Kürdistan sahasında olmak üzere tabii ki Türkiye sahasında da var. Ee, özelde gençlik, genelde gençlik ve özelde kadın gençliği üzerine özellikle kadını köleleştirmeye, düşürmeye, yok etmeye çalışan bir e, iktidarla ve e, politikayla karşı karşıyayız. Bugün bu politikaların hepsi Gençlik üzerine çok fazla herhangi bir çalışmada ya da sorgulayan bir gençlik görünce hemen onu tehditlerle, işte ajanlaştırmaya çalışarak, zindanlardan korkutarak üzerine gitmeye çalışılıyor. Genç kadınlar üniversite gençliğinde uzmanlar tarafından özellikle baskı ya da tehditlerle ya da uzmanla konuşmaya başladığı an ilişkisini kesmek istediğinde tehditle karşı karşıya kalıyor maalesef ki. Tehdit ediliyor, aileye gidiliyor, düşman aileye çok çabuk bilgi ulaştırıyor ve aile buna karşı çıkıyor. Bu şekilde özel politikalarla karşı karşıya kalıyoruz. Ee, gençlik zaten şu an DÖM çatısı altında toplanıyoruz hepimiz ee, ve gençlik hiçbir şeyden korkmamalı. Sorgulayan, okuyan, e, tartışan bir zihniyet olmalıdır. Bugün yok edilmek istenen aslında zaten bir gençlik, bir sorgulayan, düşünebilen bir genç kimliği yok etmek isteyen bir sistemle yüz yüzeyiz şu an maalesef ki.
beş bin yıllık erkek egemen zihniyetinin ve sisteminin kadınlar üzerindeki soykırım politikaları bugün de Kürdistan'da genç kadınlar üzerindeki özel savaş politikalarıyla yürüt, devam etmekte. Var olduğumuz her alanda, özellikle üniversitelerde gençliğin dinamizminin sindirilmesine dönük yoğun politikalar politikaların işlenmekte olduğunu gör, görmekteyiz. Yıllarca Kürdistan'da genç kadınlar üzerinde fuhuş, sindirme, özünden ve kimliğinden uzaklaştırmaya dönük saldırılar var. Biz biliyoruz ki hani yirmi birinci yüzyıl kadın kadın yüzyılı olacaktır ve bunun da ancak genç kadınların örgütlü mücadelesiyle olacak. Biz genç kadınlar da örgütlü mücadelemizi daha da büyütüp tecridi ve faşizmi yıkacağız. Jin Jiyan Azadi'nin özgüveniyle zaferi, zaferi gerçekleştireceğiz.